Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Tarık, yanımda abim var. Bugün red ball dört oynuyoruz mu? Em, nerelerdeydik?
Kaçıncı bölümdeyiz?
İkinci.
Yok, yirmi dördüncü mü yirmi beşinci mi bu? İkinci videomuzda kaçıncı bölümdeyiz?
yirmi, yirmi birinci.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz Red Ball dört oynuyoruz.
Aa, aşağıda testere var mı?
Evet, YouTuber Tarık kanalına video çekiyoruz değil mi şimdi?
Aa, testere var burada.
Hii, dur, nasıl yapacağız burada?
Burada oradan gideceksin.
Ah.
Mecbursun oradan gitmek için abi oyunda.
Burayı açacağız. Ha, şimdi dur, sesini kısalım biraz.
Oh. Ola ola. Nasıl öldü?
Çok. Onları öldürdü o.
<laughs> Oyunu bilmiyor teste.
Evet. Geçtik. Jackpot.
Teste oyunu bilmiyor.
Ha, bunları böyle süreli bunlar artık arkadaşlar. Önceden süresizdi.
Ah! Ben komik videolar izliyorum hep.
Evet şimdi. Gerçekten mi?
Evet.
Bizim videomuz da komik oldu biraz.
Çok komik. Komik videolar çok komik.
Hop. yirmi beşe geçtik abicim şimdi. Önceden yirmi dört.
yirmi beş.
Evet. Nerede? Ha, şu otomatik açılıyor. Şu, şu çarpıyor. Şu canavar var ya, o çarpıyor oraya. Ah hayır.
Çarpmasaydı kapı. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
La gitti.
Oy.
Ay. Uçtuk.
Niye?
Bak şimdi o gelecek, oraya çarpacak. Hop.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz canavar. Onun adı ne olsun? Korkunç Leyi olsun mu onun adı da?
Evet.
Ne olsun? Korkunç canavar. Canavar Leyi.
Konkşle.
Onun yanlışlıkla ben yer, yerini değiştirdim. La oğlum aa. Ben bu oyunu gerçekten oynamayı bilmiyorum. Sen biliyorsun ya.
Mayalara geçmiştim.
Sen her yeri bitirmiştin bu oyunu değil mi?
Evet. Ve oyunu mayaları bitirince başka bir yer yok.
Hop. Arkadaşlar bu o yüzden Tarık'ın ikinci oyunu.
Evet arkadaşlar, bunu da bitirirsem üçüncü oyunum olacak.
Hop. Şimdi buradan aşağıya nasıl ineceğiz? Onu öğret o zaman bana.
Hem şu
Ha, buradan bunu itekleyeceğiz.
odunu iteceğim ve it it düğmeye basacak.
Ha, yukarıdan benim o şeyi değiştirmem lazım değil mi?
Of. Ya ol neden böyle ol, olmazsa oluyor ki?
Böyle yapmam lazım. Dur, buldum bak. Bunu yavaş yavaş itekleyeceğim. O giderken hemen oradan düğmeyi değiştireceğim. Hadi hadi hadi, hızlan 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 hızlan. Değiştirdim. Görüyor musun? Zekiyim lan birazcık sen.
Evet.
Ama sen daha zekisin.
Her teşekkür ederiz Odun abi.
Hop. yirmi altıdayız.
Odun abi.
<laughs>
Neden sinirli oluyorsun ya?
Hop koş çabuk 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 çabuk. Oh.
Hoppala kafanda o. Küçücük orası küçücük.
Hop. Hayır.
Mutlu mu?
Hayır, şimdi şunu alacağız.
Ya odun almaya gerekliydi.
Hayır.
Odun bize gerekliydi. Odun gerekliydi.
Hayır, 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 hayır.
Oo. Odunsuz oynayamıyoruz abi.
Hadi.
Oo.
<laughs> Oo, çok iyi geçtim değil mi?
Aa. Oo.
Oy. Aa, düştük. Yukarı gitmemiz gerekiyormuştu. Çok zor bu oyun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biz Red Ball dört oynuyoruz.
Bir daha öyle.
Dur.
Hop.
Aa! Tamam ya, kızma bana Tarık.
Gülüyorum sadece.
Sinirlenmiyor musun?
Sinirleniyorum.
Tamam tamam, sinirlenme zaten, özür dilerim. Bak bunu da geçeceğim. Şimdi bu buraya giderken hop zıpladım, geçtim.
Çok komik.
Jackpot'tayım. Oo, şu ağacın altında yuva gibi bir şey var. O ne işe yarıyor?
Bilmiyorum.
Bak.
Kaya yuvası.
Evet, şimdi burayı nasıl açacağız?
Kayaların yuvası.
Bak büyük ihtimalle bunun üstüne zıplayacağız. Oradan oraya zıplayacağız herhalde değil mi?
Evet.
Aa, o da öldü. E şimdi nasıl zıplayacağım ben oraya?
Aa, kay kaya yuvası orası.
Ha, oradan çıkıyor. Evet, onu kullanacağız oraya, oraya ulaşmak için.
O, orası kaya yuvası.
Hadi hayır hayır hayır. O zaman bir daha öldürelim de yenisi gelsin, daha çok canı olsun. Dur. Saçmalama ya. Ya gitti ya. Hızlı gel. Çok zor ya.
Önce diyeceğim.
Çok zor değil mi bunu yapmak?
Roblox'a düşün.
Ay evet, yaptım. Yaptım.
Diyor değil mi? Odanın sesi nasıl oluyor?
Hop. Hadi.
Bilmiyorum. Odanın sesi mi?
Hayır. Hayır. Bir, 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 bir. Hayır. <laughs> Geçtik.
Odanın sesi nasıl oluyor?
Hop.
Bilmiyorum.
Tarık. Şimdi ne yapacağız?
Bunu Bunları öldürmüyorsan onu yapamıyorsundur.
Ha, ha, onu öldürdü. Şimdi bu geldi. Hop. Jackpoint'te geçtik.
Ben Çin'de biliyorum nasıl konuştuklarını.
E şimdi biz oraya nasıl zıplayacağız? Ha, buradan oraya.
Açılacak.
Böyle. Çinli Tarık.
Oy.
La aa, zıplayamadım ya. Ben çok beceriksizim bu oyuna değil mi?
Ya gülüyorum. Gülüyorum abi.
Hadi Tarık geçiyoruz. Hadi aa, düştük. Bak şimdi abicim buraya böyle.
Bir daha düşersen abi güleceğim.
Bitti. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı.
Evet.
Diğer videolarda.
Görüşmek üzere. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.